Merkezi hükümet bana vakti zamanı geldiğinde Ahmet Rasim Bey, siz yeteri kadar çalıştınız, çabaladınız, yoruldunuz, emek verdiniz. Sizin artık emeklilik vaktiniz geldi. Buyurun, bu ikramiyeniz her üç ayda bir de banka hesabınıza maaşınız yatacak. Bayramlarda, seyranlarda da ikramiyeler var dediler. Ben de oh be ne rahat bundan sonra benim için dedim. Hem gezer tozarım hem de yan gelir yatarım diye düşünüyordum. Fakat hiç de öyle olmadı. Yerel hükümet bana emeklilikten sonra yeni vazifeler vermeye başladı. Çarşı pazar, alışveriş, market falan filan benim üzerime kaldı. Arada böyle görev emirleri geliyor bana. Geçen gün de yumurta alma emri geldi. E ben de gittim, bizim mahallede bir yufkacı var. Yumurta da satıyor. Yumurtaları da güzel. Yumurtaları alayım dedim. Evden çıkarken de hükümet tarafından tembihlendim. Gezen tavuk yumurtası alacaksın. Unutma sakın diye. Gittim baktım. Girdim yufkacıya. Yumurtalar hemen karşıda. Bir de ne göreyim? Yumurtaların üzerinde on beş T L yazıyor. Ya dedim, daha geçen hafta aldım ben. Bu yumurtalar on iki liraydı. Ne oldu dedim. üç beş gün geçti, on beş lira olmuş. Hocam dedi, benzine zam geldi. Duymadın galiba dedi. Ya duydum ama dedim, nasıl iş dedim. Hocam dedi, bunlar gezen tavuk dedi. Bu tavuklar öyle senin benim gibi at arabasıyla ya da öyle külüstür arabalarla gezmiyorlar. Kimi Porsche ile, kimi Mercedes'le, kimi de limuzinle geziyor. Onun için benzine zam geldiği zaman yumurtaya da zam geliyor dedi. Allah Allah dedim.